Merhaba arkadaşlar. Bugün size Barış Bahçesi adlı bir masal anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım mı masalımıza? Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız dağların eteğinde küçük ama huzurlu bir köy varmış. Bu köyde Elif ve Zeynep adında iki arkadaş yaşarmış. Herkes onların neşesini, birlikte oynadıkları oyunları severek izler, ne güzel anlaşıyorlar dermiş. Elif sabırlı, sessiz bir çocukmuş. Zeynep ise neşeli ama biraz inatçıymış. Ama zamanla bu iki arkadaşın arasında anlaşmazlıklar çıkmaya başlamış. Oyuncaklar, sıranın kimde olduğu, söz hakkı derken en ufak şeyde kavga eder olmuşlar. Her oyun tartışmayla bitiyormuş. Gün geçtikçe aralarındaki bağ zayıflamış. Bir gün büyük bir kavga etmişler. Öyle bağırmışlar, öyle çekişmişler ki oyuncaklar parçalanmış. Gözyaşları içinde birbirlerine bağırırken bahçede çapa yapan Mehmet dede onların sesini duyup yanlarına gelmiş. Hayırdır kızlar, mesele ne diye sormuş. İkisi bir ağızdan başlamış anlatmaya. Her biri diğerini suçluyor, kimse hatasını kabul etmiyormuş. Mehmet dede ellerini arkada birleştirmiş, gülümseyerek başını sallamış. Bildiğim kadarıyla ikiniz de masal dinlemeyi çok seviyorsunuz. İster misiniz size bir masal anlatayım? Hem siz de biraz sakinleşmiş olursunuz demiş. Kızlar merakla durmuş, sessizce dinlemeye başlamış. Mehmet dede başlamış anlatmaya. Bir zamanlar Gökyüzü Mahallesi adında güzel bir mahalle varmış. Bu mahalle aşağı ve yukarı mahalle diye ikiye ayrılmış. Aralarında yıllar önce çıkan küçük bir anlaşmazlık büyümüş ve bu tartışma yüzünden insanlar birbirine düşman olmuşlar. Ne zaman pazar kurulsa biri biz önce geldik der, diğeri hayır burası bizim yerimiz diye bağırırmış. Parka çocuklarını götürseler salıncak yüzünden tartışır, su kuyruğunda bile birbirlerine kötü sözler söylerlermiş. Zamanla çocuklar da bu düşmanlıktan etkilenmeye başlamış. Okulda çocuklar birbirlerini sen bizim mahalleden değilsin diye dışlamaya başlamış. Hiçbir olay tek başına büyük değilmiş ama hepsi üst üste binince mahallede artık hiçbir gülümseme kalmamış. Bir gün aşağı mahallede yaşayan Hafsa annesine, "Anne neden Ayşe ile oynayamıyorum? O yukarı mahallede yaşıyor diye kötü biri mi oluyor?" diye sormuş.
Annesi ona cevap verememiş. Çünkü kalbinin derinliklerinde bu olayda çocukların hiçbir suçunun olmadığını o da biliyormuş. Bir gün büyük bir fırtına çıkmış. Gök gürlemiş, rüzgar çatıları uçurmuş, o kadar çok yağmur yağmış ki her tarafı sular kaplamış. Mahallenin tam ortasındaki ortak bahçe suyla dolmuş. Bu bahçe hem aşağı hem de yukarı mahalle çocuklarının oyun oynamayı en çok sevdiği yermiş. Fırtınadan sonra bahçe çamur içinde kalmış. Ağaçlar yıkılmış, banklar devrilmiş. Ertesi gün herkes zarar gören evleriyle uğraşırken Ayşe elinde bir süpürgeyle bahçeye gelmiş. Bahçeyi temizlemeye başlamış. Onu gören Hafsa çamurlu ayakkabılarıyla yanına koşup "Sen ne yapıyorsun burada?" diye sormuş. Ayşe mahcup bir edayla "Temizlik yapıyorum. Belki yine hep birlikte oynarız" diye demiş. Hafsa biraz durup düşünmüş. Sonra başını sallayarak eline bir çöp torbası almış. İki küçük kız birlikte çalışmaya başlamışlar. Sonra onları gören diğer çocuklar da gelmiş. Ardından anneler, babalar. Bir anda eller birleşmiş, sesler yumuşamış, bakışlar kinle değil merhametle dolmuş. Ve mahalle halkı yıllar sonra ilk kez birlikte gülerek çalışmışlar. Ortak bahçe pırıl pırıl olduğunda mahallede garip bir sessizlik olmuş. Herkes birbirine bakmış. Yaşlı bir amca titrek sesiyle "Biz yıllarca kavga ettik, birbirimizi kırdık. Ne kazandık? Hiçbir şey. Ama bugün bir araya geldik, el ele verdik ve bahçemizi yeniden güzelleştirdik. Barış içinde yaşamak kavga etmekten daha kolaymış meğer" demiş. O gün herkesin kalbinde bir şeyler değişmiş. Ayşe Hafsa'ya "Burada anlaşmazlıklar bitince ne güzel oldu. Keşke dünyada da savaşlar bitse" dediğinde Hafsa "Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Neden ülkelerin liderlerine mektup yazmıyoruz diye Ayşe'ye bakmış. Ayşe "Harika bir fikir. Hadi deneyelim. Ne kaybederiz ki" demiş. Çocuklar ellerine kalemlerini almış.
Gözlerini gökyüzüne dikip tüm dünya liderlerine bir mektup yazmışlar. Sevgili dünya liderleri, biz küçük bir mahallede büyüyen iki çocuğuz, Ayşe ve Hafsa. Mahallemiz aşağı ve yukarı mahalle diye ikiye ayrılmıştı. Yıllarca süren küçük kavgalar büyük birer öfkeye dönüştü. Oyun alanlarımız paylaşılamadı. Salıncaklar yüzünden arkadaşlıklar bitti. Sonra bir fırtına geldi ve biz birlikte çalışmak zorunda kaldık. Ortak bahçemizi birlikte temizledik. Çiçekleri birlikte ektik ve o gün anladık ki barış birlikte çalışmanın verdiği huzurdu. Ama bizim mahallemizdekiler sadece kavga etti. Dünyada ise çok daha fazlası oluyor. Haberlerde gördük. Bir çocuğun ayakkabısına tutunarak bombalardan kaçtığını, sınıf tahtası kurşun delikleriyle dolu bir okulda öğretmenin hala ders anlatmaya çalıştığını, annesinin elini tutamadan yıkılmış binaların altına giren çocukları, oyuncak ayısıyla mezar taşına sarılan küçük bir çocuğu. Savaş sadece şehirleri değil, hayalleri de yıkıyor. Sadece evleri değil, umutları da yakıyor. Biz korkarak izledik ama siz karar alabilirsiniz. Bizim artık en büyük hayalimiz şu: tüm dünyada barış bahçeleri kurulsun. Tüm çocuklar oyunlarını yarıda bırakmadan oynasın. Kuşlar özgürce uçsun. Gökyüzü sadece yağmurla dolsun, bombayla değil. Savaşta kazanan olmaz ama barışta herkes kazanır. Çocuklar arkadaş, büyükler komşu, ülkeler dost olur. Size bu mektubu sadece okumanız için değil, bir adım atmanız için yazıyoruz. Çünkü biz artık biliyoruz. Savaşın kazananı olmaz. Barış bir çiçek, bir tebessüm, bir umut demektir. Kavga etmek kolay ama barışmak yürek ister. Barış herkese mutluluk getirir. Savaş ise sadece kalpleri yorar. Sevgilerimizle Ayşe ve Hafsa. Gökyüzü Mahallesi Barış Bahçesi'nden. Mektup dünyanın dört bir yanında yankı bulmuş. Televizyonlar bu iki çocuğun mektubunu okumuş. İnsanlar dinlerken gözyaşlarını tutamamış. Bir lider yüzlerce diplomatik cümle kurduk ama en doğrusu çocukların söylediğiymiş demiş. Bir savaş bölgesinden gelen mesajda biz çocuklarımızı koruyamadık. Belki onların yazdığı bu mektup bizim gibi nice anne babaya umut olur yazıyormuş.
O günden sonra Barış Bahçesi sadece bir mahallede park değil, tüm dünyanın umutla baktığı bir simge olmuş. Çünkü iki çocuğun yazdığı mektup kalplerdeki savaşı durdurmuş. O günden sonra aşağı ve yukarı mahalle kavga etmeyi bırakmış. Ortak bahçenin adını Barış Bahçesi yapmışlar. Her sene fırtınanın yaşandığı gün birlikte yemek yapıp, oyunlar oynayıp dostluklarını kutlamışlar. Ve mahallede kimse savaşın ya da kavganın bir çözüm olmadığını asla unutmamış. Mehmet dede bir süre susmuş. Sonra kızlara dönüp, "İşte çocuklar, savaş böyle bir şey. Başta küçük bir anlaşmazlık gibi görünür ama büyür, büyür ve sonunda herkes kaybeder. Tıpkı sizin kavganız gibi. Oyuncağınızı kaybettiniz. Birbirinizin kalbini kırdınız. Ve fark ettiniz mi? Kazanan olmadı. İki taraf da sonunda üzüldü. Kavga kazananı olmayan bir yarışa benzer. Birlikte oynadığınızda ise her ikiniz de kazanırsınız" demiş. Hafsa ve Zeynep başlarını öne eğmişler. O an kavganın ne kadar gereksiz olduğunu anlamışlar. Hafsa'nın gözleri dolmuş. Zeynep başını önüne eğmiş. Hafsa usulca Zeynep'in elini tutmuş. Zeynep gülümseyerek başını sallamış. "Özür dilerim" demiş Hafsa. "Ben de" demiş Zeynep. Mehmet dede gülümseyerek, "Unutmayın, savaşın kazananı olmaz ama sevgiyle konuşan her kalp mutlaka kazanır" demiş. O günden sonra Hafsa ve Zeynep yine bazen fikir ayrılığı yaşasa da kavga etmeden konuşmayı öğrenmişler. Mehmet dedenin "savaşın kazananı olmaz ama sevgiyle konuşan her kalp mutlaka kazanır" sözü kulaklarında hep yankılanmış. Umarım masalımızı beğenmişsinizdir. Başka bir masalda görüşmek üzere dedikten sonra videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kavganın ve savaşın kazananının olmadığını anlayan güzel çocuklardan olun.